Her şeyi yaparım zannediyorsun. Romanya'da fırın açalım diye bir projemiz var. Ne alaka? Romanya'da niye fırın açıyoruz mesela? Kim orada bizi gaza getirdi belli değil. O yaşların girişimciliği çok tehlikeli. Benim tavsiyem o, girişmesinler. Doğru analiz yapılabilecek yaşlar değil. yirmiler, yirmi beşler. Ha acayip bir fikir oldu. Artık beş kişi inandınız falan. Bu ayrı bir konu. Bu konuda insanları böyle yükseltip de başlarına bir şey gelmesini istemiyorum. Niye batsın insanlar? Onun yerine bir sistemin önce doğru parçası olmak gerekiyor. Benim en büyük tavsiyem şu. Pişmeden girişimcilik olayını aklınızın ucundan bile geçirmeyin.
Ya şimdi kendisi çok başarılı bir adam olarak, insan olarak bence insanların dinlemesi lazım yani. Ben mesela bir, çok özür dilerim, bir üniversitede profesör olmuş, hoca olmuş, master'ını yapmış, P H D'sini yapmış. Adam mesela iş anlatıyor, tamam mı? İş dünyasını anlatıyor. Ben gider Acun Ilıcalı'yı dinlerim. Onun konuşması benim için daha değerlidir, kıymetlidir. Çünkü biri kitaptan konuşuyor, bir tecrübesinden konuşuyor. Gençler insanlardan bilgi ve tecrübe ararken sadece bir insanı dinlemesin. Ha velev ki Acun Ilıcalı olsun, tamam mı? Başka başarılı insanlar olsun, değişik insanların tecrübesinden faydalansın. Fakat hiçbir zaman Acun Ilıcalı gibi büyük bir iş adamının konuşmasını ya bu da sallıyor demesin. Çünkü o adamın oraya gelmesinde belli bir tecrübesi olmazsa, belli bir düşünce tarzı olmazsa zaten başarması mümkün değil. Dolayısıyla kesinlikle onun vereceği bir şey vardır. yirmi yaşındaki bir insan girişimci olsun mu olmasın mı? Acun Bey de kendi tecrübesinden konuşuyor. yirmi yaşında batırmış. Bu demek değil ki bütün yirmi yaşındaki insanlar iş kurduğu zaman o şirket batar. Mesela Mark Zuckerberg bu şirketi kurduğunda, Facebook Meta'yı kurduğunda adam üniversitenin birinci, ikinci sınıfındaydı yani. O da yirmi yaşlar yani. Şimdi ben mesela Acun Ilıcalı'nın böyle ulaştığı belki milyonlarca insan var, Türkiye'de tanımayan yok. Ama düşünün yani böyle oturup rahat konuşurken belki orada seksen milyon insana senin sesin yetiyorsa orada belki bir tane Steve Jobs çıkacaktı, belki bir tane Elon Musk çıkacaktı, belki bir tane mucit çıkacaktı, belki bir tane kanseri tedavi eden bir çocuk çıkacaktı, değil mi? Şimdi ne, ne dedik baştan bunlara? Ya yapma kardeşim yani, orada kal, tamam mı? Dolayısıyla hani çok büyük, müthiş ileride olacak gelişmelerin de önünü kesmiş olabiliyoruz yani dolayısıyla. O yüzden benim de hani çok büyük başarılı insanlara tavsiyem, hani çok bir şey başarmış olabiliriz ama gençlere yön verirken çok dikkatli konuşmamız lazım olduğunu düşünüyorum. Çünkü yani bu bir mesuliyet yani. yirmi yaşındasın, bir girişimcilik yapmak istiyorsun, bir iş başlatmak istiyorsun. Yapayım mı, yapmayayım mı? Arada kaldın. Ne yapman gerekiyor? Çok müthiş bir fikri varsa, eğer içinden gerçekten çok denemek geliyorsa, tamam mı? Bazen içgüdüsünü dinlemesi lazım insan. Bu kalp dediğin şey boş bir şey değil. Allah yaratmış, ilham veriyor. Hani Allah verecek insana önce o müthiş bir istek veriyor yani. İçin cayır cayır yanıyorsa kesinlikle o şeyde denemekte fayda var yani. Ama bir fikir var, sen de mi şey değilsin, tamam mı? Ortalıkta kaldın, yapayım mı yapmayayım mı? Ama ileride bir gün yapmak istiyorsun. Bu tür insanlara ben diyeceğim ki Hani mesela Türkiye'de çok büyük şirketler var değil mi? Mesela çok başarılı insanlar var. Mesela Peak Games diye bir şirket var. Hatta Harvard'larda bunlara ders olarak yaptı. Yani Türkiye'nin başarı hikayesi olarak çok küçük bir şirketin, yani insan kaynakları olarak birkaç yüz kişilik bir şirket ama milyarlarca dolarlık seviyeye ulaşıyor. Bu şirketi şey yapıyorlar yani Harvard'da ders olarak veriyorlar. Sidar Şahin'i öğretiyorlar mesela. Şimdi bu türdeki gençlerin eğer mümkünse vizyoner, Türkiye'de senin bulunduğun çevrede vizyoner insanlar var mı? Vizyoner şirketler var mı? Vizyoner projeler var mı? Git orada çalış, orada öğren. Şimdi işe giden bir insan üç türlü şey kazanması lazım. Birinci, tamam, para. İşe gidiyorsun, senin de belli e, ailevi sorumlulukların var. Kira ödemen lazım, çocuklarına bakman lazım, ailene bakman lazım. Tamam, anladım. İşe gidiyorsun, maaş alıyorsun. Bu bir. Tamam mı? İkincisi, işe gidiyorsun. Mesela çalıştığın şirkette, atıyorum Türkiye'de Peak Games'e çalışıyorsun, Trendyol'a çalışıyorsun, Sabancı Koç'a çalışıyorsun. Çalıştığın şirkette benim öğrenebileceğim bir şey var mı? Koç niye Koç oldu? Sabancı niye Sabancı oldu? Sidar Şahin niye Sidar Şahin oldu? Peak Games niye Peak Games oldu? Trendyol niye başarılı oldu? Yemek Sepeti niye başarılı oldu? Tamam mı? Bu şirkette çalışırken bunları öğren. O şirkette çalışırken senin patronun, menajerin, senin başındaki direktörün, yazılımın başındaki insan, marketingin başındaki insan, marketingin başındaki insan niye başarılı, niye başarısız? Benim başımdaki yazılımcı niye başarılı, niye başarısız? Tamam mı? Burada hem para kazanırken o kadar çok şey öğreneceksin ki güzel, vizyoner bir şirkette, vizyoner bir patronun yanında bir yıl çalışmak, bir üniversitede altı sene okumaktan çok daha fazla bilgi kazandırır sana yani. Dolayısıyla paranın yanında bilgi edinmen lazım, tecrübe edinmen lazım. Bu ikinci. Şimdi üçüncü şey, vizyoner şirkette çalışırken, güzel şirketlerde çalışırken orada para, tecrübeden sonra en önemli kazanman gereken şey network'tu yani. Orada önemli insanlarla tanışman lazım. Bir şirkette çalışırken her gün bir insanla çay içmen lazım. Değişik insanlarla öğlen yemeği yemen lazım. Değişik insanlarla akşam yemeği yemen lazım. Mesela değişik insanlarla yardımcı olman lazım. Onlara bir şeye yardımcı olduktan sonra işini, problemini çözdükten sonra onlarla arkadaşlık kurman lazım. Kurumsal bir şirkette, başarılı bir şirkette, vizyoner bir şirkette çalışıp da o tecrübeyle iş başarmak çok daha kolay. Yeni işini kurduğun zaman. Dolayısıyla şimdi mesela Silikon Vadisi'ne baktığınız zaman <laughs> o kadar çok startuplar var ki startupların başındaki insanlar ex-Googler mesela. Ex-Facebooker. Tamam mı? Ex bilmem Uber diye yazıyorlar. Adam diyor ki ben eskiden Google'la çalışıyordum. Eskiden işte Google'un Project X'te çalışıyordum. Ex-Apple'da çalışıyordum falan diyorlar. Ve burada insanlar diyor ki ha, bunlarda bir şey var. Çünkü bu şirketlerde çalışmış, bu şirketlerin inovasyon kültüründen öğrenmiş, bu şirketin networkları var, gerekirse onları da getirecek deyip onlara daha fazla yatırım yatırıyorlar.
Dolayısıyla senin gençsin, yirmi yaşındasın, müthiş bir fikrin var. İçgüdün çok güçlüyse git yap. Tamam mı? Ama böyle ortalıkta kaldıysan güzel bir vizyoner bir şirket kur. Orada para kazan, tecrübe kazan, arkadaş kazan. Ve ileride bunlar senin işine yarayacak. Bazı insanlar risk almaktan korkuyor. Acun Bey'in dediği gibi hani bunlar hayal kırıklığına uğrayacak. Tamam mı? Ya arkadaşım, hayal kırıklığına uğraman lazım zaten ya. Biz yaptığımız her şeyde başarılı olacağız, olmamız lazım diye kendimizi e, kandırırsak çok hayal kırıklığına uğrarız. Risk tolerance diye bir şey var. Mesela ben otuz dokuz yaşına gelmişim, dört tane çocuğum var, evim var, barkım var, bir kurulmuş bir düzenimiz var. Şimdi ben kaybedersem, ben batarsam Allah korusun çok daha ağır düşerim yani. Yani yüksekten biraz daha sert düşersin. Çünkü şimdi sen sadece sen değil. Dört tane çocuğun var, onların okul masrafları var, eşin var, evin var, barkın var, bütün şey var, şirketin var, bütün insanlar var. Burası çok daha bizim, benim risk toleransım çok daha güç, küçük şu an. Çünkü kaybedeceğim çok şey var yani. Şimdi yirmi yaşında bir çocuk, yirmi bir yaşındasın, yirmi iki yaşındasın, babanın elinde kalıyorsun. Arkadaşım neden korkuyorsun ya? Yani senin risk toleransın o kadar yüksek ki. Yani istersen on tane şirketi batır arkadaşım, ne olacak yani? Sadece bizim komşular çok konuşuyor. Ablalar geliyor mahallede oturuyor. Ha gördün mü filancı şirketi batırdı, şey yazık. Filancı işini bıraktı falan filan. Yani insanlara dinlemeyi bırakacaksın arkadaşım. Baştan göze alacaksın bunları. Şimdi birinci işini batırdın, ikinci işini başladın. Tamam mı? Hani bir sene uğraştın, işin battı. yirmi yaşından yirmi bir yaşına kadar. Ne oldu? Ne kaybettin sen? Hiçbir şey kaybetmedin. Şunu kazandın. Bu şirketi sen ayakta tutmaya çalışırken o kadar çok uğraştın ki bu şirketin evrakları nasıl yapılır, vergi idaresi nasıl şey yapılır, banka account'ı nasıl açılır, fundraising nasıl yapılır, para nasıl kazanılır, satış nasıl yapılır, insan nasıl çalıştırılır, çalıştırdığım insan iyi mi çıktı, kötü mü çıktı, rezümesine, C V'sine nasıl bakıyorum, işçileri nereden buluyorum? Yani aslında burada bu insan para kazanmasa bile o kadar çok tecrübe kazanmıştır ki bir sene bir şirketi yönetip batıran bir insan, yine söylüyorum, Harvard'ın M B A'siymiş, bilmem ne Boğaziçi Üniversitesi'nin işletme mezunuymuş. Ya bir şirketi açıp kapatan, batıran bir insanın tecrübesi bana göre Boğaziçi bitiren bir e, <laughs> işletmeciden daha fazladır yani. Ve en son şunu söylemek istiyorum. Silikon Vadisi'nde insanlar hani e, sermaye, venture capital dediğimiz şey, bütün şirketlerin arkasında venture capital var yani startupların arkasında. Bunların e, en son dönemlerde yeni bir moda çıktı yani. Adamlar bir tür bir sürü e, kriteri var bakarken. Yani bu eskiden büyük şirketlerle çalışmış mı, Ivy League College diploması var mı, bilmem nesi var mı, bilmem nesi var mı? Yani birçok şey içerisinde önemli bir tane kriter var şu an. Kaç tane şirket batırmış? Ne kadar çok batırıyorsa ha bunun batma riski biraz daha düşük yani. Çünkü sıfırdan başlayan bir insanın batacak, batma riski çok daha yüksek. Ama bu arkadaş iler daha önceden üç tane startup batırmışsa Aslında onlara çok daha güveniyor. Çünkü diyor ki ya bu üç tane startup'ı batırmış. Bu çok büyük bir tecrübe diyor. Ve onlara da para verme şeysi, onların fundraising e, şey yapma, e, başarma şeysi daha yüksek yani. Dolayısıyla gençler isterseniz büyük şirketlere gidin, vizyoner şirketlere gidin, oradan tecrübe kazanın, oradan arkadaş kazanın, oradan para kazanın. Ve kendinizi hazırlayana kadar, kendinizi hazır hissedene kadar orada hazırlık yapın. İsterseniz şimdi şirketini başlayın, on tane şirketi batırın, on birincisi inşallah milyar dolarlık bir şirket olsun.